Bir zamanlar hareketli bir şehrin kenarında, küçük bahçeli şirin bir evde Kerem adında azimli bir çocuk yaşardı. Bir bahar sabahı annesinin verdiği domates tohumlarını bahçedeki küçük toprağa büyük bir hevesle ekmeye karar verdi. Kız kardeşi Nisa da merakla onu izliyordu. Kerem her gün tohumlarını suladı, toprağı havalandırdı ve sabırsızlıkla yeşil filizlerin başını uzatmasını bekledi. Ama günler geçti, topraktan hiçbir işaret gelmedi. Kerem'in hevesi kırılmaya başlamıştı. "Sanırım olmayacak," diye fısıldadı Nisa'ya. Nisa, "Sakın vazgeçme abicim," dedi gülümseyerek. "Güzel şeyler zaman ve sabır ister. Tıpkı Kur'an'da bahsedildiği gibi Allah emek verenleri ve azmedenleri sever. İnan ve devam et." Kerem, kardeşinin sözleriyle tekrar umutlandı ve toprağı şefkatle bakmaya devam etti. Bir sabah güneşi selamlayan küçücük yeşil filizleri gördüğünde kalbi sevinçle doldu. Domates fideleri büyüdü, çiçek açtı ve sonunda kıpkırmızı, lezzetli domatesler verdi. Kerem ve Nisa topladıkları her domatesle azmin, şükrün ve Allah'ın izniyle gerçekleşen güzelliklerin kıymetini bir kez daha anladılar.